Enemies ahead!
Nerede lan? Aha. Gördüm. Kasktan vur, kasktan.
Ha, iki numarayı vurdu biri. Sesler geldi. Soldan geliyor. Ha, önünde önünde. Solda da var.
Bot. Oğlum bu bot gibi hareket etmiyor ki. Ne iş lan? Adamlar.
Bayıldı bayıldı, dikkat edin. Geldi geldi. Ne oldu?
Nerede lan?
Duyuyorum duyuyorum sizi.
Tamam eyvallah.
Tamam eyvallah.
Oğlum iki kişi iniyor bak, çatıya alacaklar.
İki kişi arka tarafa iniyor. Aynen, çatıya alacak bunlar.
Çatı, çatı onların olsun. Lan içeri gireceksin sadece, hadi.
Silah yok.
Silah bulamadınız mı?
Yok. Ben bulamadım.
Ben çıkıyorum. O bayıldı. Bizden baygın var mı? Bizden bir bay...
Abi silah hiç yok ya.
Help!
Dur.
İkinci kata çıkıyorum. Dört numara baygın bizden.
Adamı kurtarın. Adamı kurtarın. Adam bir tane atladı size.
Enemies ahead!
Tamam aldık ya. Ulan nereye pusmuş çocuk ya? Nasıl uyanamadım ben de.
İki kişi atlamıştı zaten.
E bunu görmediniz mi?
Ben ikinci kata yeni çıktım ya. Hiç fark etmedim bile.
Önemize hep diyordu zaten gibi gerçi.
Ben gördüm de silah yok.
Diyordu zaten geriye.
Silah olmayınca bir şey yapamadım.
Beş tane sargı bezim var, attım.
Yukarıdan bir şey bulamamışlar ki bunlarda. Bir A K M bulmuş.
Bence atlayan olmuştur buraya.
Göreceğiz şimdi. Kask gerek de yok ha. Şuradan girelim ya. Adam var. Çatıda adam var.
Ha adam adam.
Üstte, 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 üstte. Üstte adam. Orada kalma.
Girdim içeriye.
Gel bu, bu soldan gel benimle. Bir tane de burada var.
Geliyorum.
Hangarda adam.
Araca bindi bir tanesi.
Sağlık ver, sağlık ver. Sağlığın yok mu oğlum ya? Arkadaşı gelecek bunu. Onu sağlık bırak biraz.
Yedi tane sargı bezi attım buraya.
Tamam. Bak o arkadaşı burada bir yerde. Araba gitmedi bence. İki numara dikkat edin.
Bence de gitmedi.
I need a muzzle.
Arabayı görüyorsunuz mu?
Araç yok buralarda. Aha. Aha.
Ne oldu?
Adam iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Düşman görüldü.
İki kişi.
Düşman görüldü.
Bitirecekler beni.
Oğlum
Bir tanesi sola geçiyor.
Düşman görüldü.
Hemen buraya.
can yok arkadaş.
Düşman görüldü.
Bir tanesi de burada.
Yanaşın çocuklar.
Geliyor.
Düşman görüldü.
Tamam Muhammed, bizimkiler darlıyor. Dur bir dakika, bir taktik yapacağım şimdi.
Tamam, ben ben düştüm de.
Seni kim vurdu?
Bir tanesi sağ, sağ tarafta. Onlar vurdu ya.
Oğlum dışarıdan mermi geldi sana lan.
Hemen onun arkasındalar. Bir kişi daha var bunlardan.
Ya onu diyorum ya, sana dışarıdan mermi geldi. Allah Allah. Bizimkiler mi vurdu? Ne yaptı bilmiyorum ki.
Bir tanesini iki numara vurdu da yerini bilmiyorum.
E bir tane ben öldürdüm burada.
Hı.
Abi lootumuz yok, bir şey yok ya.
Ben şu botlara bir gideyim.
Bunlar bot olabilir.
Bot zaten atla. Şey ateş etmeyelim de ezelim ya.
Hı.
Ananın gözü. Ya al vur kasktan vur kasktan. Yelek vardır belki. Ya yelek vardır belki.
Orada hala çatışıyorlar. Şunları öldür beni ya.
Her taraf bot arkadaş. Bak ışınlanıyor görüyor musun bak Muhammed.
Ha, iki numarayı vurdu biri. İki numarayı biri vurdu arkanda.
Oğlum bot.
Bot değil herhalde o.
Değil zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Bot taklidi yapıyor ya. Senin başka işin yok mu oğlum ya?
İki numara baygın.
Dur geliyorum geliyorum.
Fazla hareket etme iki numara.
Bana mı attın onları? Hadi tek tutamak. Allah. Bak bunda kompansatör var. Dürbün var mı sende? Bunda da yok ya. Tamam neyse hadi gidelim. De gidelim diyoruz da yelek.
Dört numara çevrim dışı mı ya? Dört numara. Ses daha geldi.
Bak Muhammed şurada doğdu. Bak aramız kaç metre şuradan orası? Şuradan bir bakar mısın?
<laughs> yirmi otuz metre bir şey.
Şuradan botun olduğu yer. Peki bu adam elli metreden sesi nasıl duyacak? Demek ki bu bot burada doğdu kendi kendine değil mi?
Yani.
Kar var. Yani bu ileriden gelmedi değil mi? Onu demek istiyorum. Burada biz hareket edince doğdu değil mi böyle birdenbire?
Yok yok. Aynen aynen.
Sesi duyduğum gibi döndüm. Aşağıda yelek buluruz herhalde ya. Gel gidelim. O evler var ya orada olur.
Muhtemelen de buradan bir prison yapın bence. Genelde adamlar nerede olduğunu tahmin ediyorsun az çok.
Nerede bunlar? Şuradan atmadılar mı?
Yo, bence arka taraftan attılar ya.
Ne arkası lan buradan?
Ben öyle gör şey yaptım da.
Şuradan bir yerden atıldı ya. Yanlış mı? Aa önümüzde.
Soldan gel. Ha önünde önünde.
Hayret bir şey. M dört lan atıyordu işte. Bu da M dörtteydi galiba. Aha yelek. Dürbün ver oğlum ya. Araba buldu mu Burak? Ne oluyor lan? Ha, adam öldürmüş.
Birini bayılttı. Öldürdü.
Ha bir adam da.
Ha, solunuzda da var bir tane bot.
O bot.
Sağda da var bot.
Bot bu.
Solda da var.
Bot. Oğlum bu bot gibi hareket etmiyor ki. Ne iş lan?
Bak şu tam karşınızda da var. üç yüz yönlerinde.
Adam var bir tane. Dört, dört, dördü aldın mı?
Aynen aynen.
Hadi kalk. Varsa dürbün bana bir tane ver. Aa geri verdi. Eyvallah. Şuradan bir yerden bir atış daha geldi. Bot mu değil mi bilmiyorum.
Açıktan tarla tarafından geldi o ya.
Evet. Evet de şuradan bir çıkalım bir saniye. Şuraya bir girelim ya. Canımızı toparlayalım. Kırmızı alandayız. Bir dakika, ayak sesi kim? Ha Mustafa'ymış. Burak oralarda bir yerde bir adam var.
Ha karşında karşında karşında.
Ya. Abi bot değil bot değil, çok az canı var ya.
Bot falan değil o.
Şurada gelsenize.
Enemies ahead!
Arkada da adam var lan sanki.
Önünde de var sanki biri.
Aynen burada da adam var. Burak aramızda adam var.
Arkanda.
Mustafa önümüzdeki evde bak burada. D P'li lan.
P P var adamda orada. Dikkatli olun.
O bombaya nasıl düşmedim abi?
Dışarıda herhalde bir tanesi.
Dışarı çık dışarı bana gel. Mustafa bu tarafa gel.
Bir kişi daha var.
Şurada dur. Şurada dur. Şurada arkama geç. Bomba atmaz inşallah.
O kendini attı herhalde. Yo, dört numara gelmiş.
Yok, bizim eleman Burak attı.
İyi bari.
Dışarı çıktı. İki kişi var lan burada.
Dörtlüyse bunlar iki kişi vardır. Garajda.
Görüyorum.
Garajda.
Bir tane daha var. Kit basan kim ya?
Şey, Burak.
Abi niye iki ayak izi gösterdi?
Burak üst katta.
Bak dört x var bunda, alın. Ben almayayım. Burada iki ayak izi gösterdi bana. Fark etmedin mi?
Yok fark etmedim de. on dokuz saniye var. Bir an önce araç bulup gidin.
Allah Allah. Mustafa yankı yapıyor ya. Kapat istersen sesini.
Mustafa yankı yapıyor ya.
Konuştuğumu duyuyorum.
Tamam ben seni duyuyorum, sıkıntı yok.
Tamam eyvallah. Burada bu drop'a gelen giden olmadı mı oğlum? Ne kaçıyorsun? Gelsinler ya. Bu drop'u aldı kaçtı ha. Burak. Adamlar.
Bayıldı. Bayıldı. Dikkat edin.
Aynen arkadaşı var. Sağda.
Evler dolu olabilir. Sana bak.
Ananın. İki kişi var. Can basmam lazım. Dur.
Bas abi can bas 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 bas. Geldi. Geldi.
Ulan ya. Gıdımla durdum biliyor musun?
Aynen ha.
Şu yere yatanı görmesem düşeceğim zaten de onu gördüm Allah'tan.
Bunlar drop'u çözenler.
Hmm.
Tamam mı? A V M falan vardır bunlarda da gerek yok. altı kişi kaldı.
Marked a location.
Ha oradan bakıyor. Bir tane yedi. dört kişi kaldı ona göre.
Onlar iki
Onlar iki kişi bence.
üç dört. Drop da onlarda.
Aynen.
Aha. A V M var lan.
Aa, A V M var birinde. Bayağı yedi o ya.
Oğlum kim öldü lan? Mustafa öldü.
Mustafa ya. Ya o çok bayıldı ya, ondan hemen düştü.
Çocuğa görünmeden şuraya geçmem lazım.
Ha orada. Tamam. Bir tanesi de oyun alanına düştü. Üç kişi kaldı.
Şundan A V M'yi almamız lazım.
Bir tanesi daha düştü oyun alanına. Sağında ses ha şey mi? Bir kişi kaldı ha ona göre.
E bir kişi kaldıysa bir kişi de bizi alabilir ya. Drop'a gitmiş olabilir mi? Oradan biz geldik.
<laughs> Dürbünü açıp bakacaksın sağa sola.
Buralarda bir yerde olabilir. Gelsene Burak benimle. Ben sağlam değilim. Yeleğim hasarlı. Drop arkası durur mu lan bu adam?
Zannetmiyorum, alan dışı orası.
Arabayı da bıraktık. Şimdi drop'a gidiyoruz. Kaşınıyoruz ya.
Enemies ahead!
Nerede lan? Aha. Gördüm. Kit basıyordu çocuk.
<laughs>
Vurmuş Burak onu.
Güzel.
on yedi kill aldım lan. Fena değildi değil mi?
<laughs> İyiydi iyiydi. Aa, çok bot vardı ya.
iki bin iki yüz hasar. İşte idare eder. doksan dokuz vermiş.